Of, çok sıkıldım ya. Ne yapacağım acaba? Şu havuzda mı yüzeceğim? Bir yüzeyim. Küçük Glitch tatile gitti, tatile. Küçük Glitch yeni tatile gitti. O yüzden şu an yanımda değil. Ne? Oya neye? Bir dakika arkadaşlar, bir yer gelmiş. Aha, bu ne niye? Hemen gitmem gerekiyor. Ya, ya motoru çıkarsana. üç saniye bekle diyor ya. Allah. Bu nasıl ev? İnşallah ev bedava ev. Ev bedavaysa arayacağım. Heh. Geleyim şurayı. Nasıl ya, ben evi sahip değilim. Ha tamam. Ben bir tane ev satın almıştım. Onu diyor. Şey, benim bir sürü evim var, o yüzden onu diyor. Eski evimi satacağım. Sattım. Bu evimi, bu evi alacağım. Ha, ev zamanı. Ha, o evi aldığım için, iki tane evim olduğu için <clears throat> bir tanesini sattım ya. Yayını bekleyeceksin diyor. Bir bakayım eve. Ya ev açık değil. <clears throat> Ben eve giyeceğim ama. Eve giyeceğim ben. Giyeceğim ben, giyeceğim. Aa ya olmadı. Heh, ben buraya girmesini bileyim. O videoyu unutmadınız değil mi? Şey videosunu izlemeyi unutmayın. Glitch'le ben ev soyduk. Hatta ateş de ettik birbirimize. O videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani o videoyu izlemeyi unutursanız kötü olur. Ya olmuyor ya. Aha bir tane. Ya olmuyor. Dakika. Yok olmuyor. Ya olmuyor ya. Olmuyor.
Şuradan bir giymeye deneyeyim. Şuradan giymeyi deneyeyim. Yok ya, olmuyor. Bu ev yeni geldi. Ya bir dakika, ev şu yaşı doldu mu? Yok, daha doymamış. Aha, gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor. Gece oluyor. Aha, bir dakika. <clears throat> Ya uf, ben burada denemeyeceğim. Şapmayına. Şapmayına. Ben buradan bir deneyeceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir deneyeceğim. Hadi ya. Ya giyemedim ben. O zaman evi satın alacağım. Aha, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi arabayla gideceğim. He, tamam. Buna gideceğim. elli beş yaş. Sonra funu fırya gideceğim. Bir bakacağım. Ev nasılmış? Aha, bir tane daha yapan var. Şimdi ama ben giyeceğim. <clears throat> Ben soymayı seviyorum. Ben ev soymayı seviyorum. Hatta Glitch'le soymuştuk. İzlemeyi unutmayın. Pardon. Neyse, ben kendim çıkartayım o evi. O ev güzeldi ya. Güzeldi. Yeni geldi ya. Güzeldi yani. Yok, ben burada çıkartmam. Korkunç bura. Heh, şurada çıkartacağım. Eve nasıl sahibim ya?
Ya niye olmuyor? Ne oluyor? Ya olmuyor. Ne? Ya olmuyor. Şuraya bir gideyim. Ya. Bak yine eve ana ya. En aşağı ineceğim. Bunu alacağım. Arkadaşlar ben bir dayanacağım çünkü giremiyorum nedense. <clears throat> Yani ne oluyor benim sesime? Bir dakika. Şimdi dur. Bir dakika. Şimdi gir buraya. Gir. Siyah siyah yerine gir. Bombayı ay. Koy. Arkadaşlar gizli yeri keşfettim. Zengin oldum. Şimdi paraları dizip geliyorum. Arkadaşlar paramla burayı satın aldım. Bu belediye binasını satın aldım. Bir de ben birazcık eğleneceğim. Bakalım kaç basket atacağım. Sonunda evime gideceğim. Bakayım. Bakayım. Hop sıfır üç dört altı sekiz on on iki on on iki on dört on ya on altı. Ya ben bu kadar kötü değilim. on sekiz on sekiz ya on sekiz oldu ya. Pot, potaya girdim ya. Evet evet bir şey. Evet ben evime gideceğim. O yüzden bay bay.